Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız önceki derste ne yapmıştık? Hazreti Musa'nın birinci bölümünü bitirmiştik. Burada ise ikinci bölüm ile devam ediyor kaldığımız yerden. Mu'minu ali Firavune, Firavun ailesinden bir mümin, yani bir iman eden kişi anlamında ya da Firavun ailesinin iman eden kişisi de diyebilirsiniz. O ferdi de diyebilirsiniz. Tabi bakalım metnimiz bize neler söylüyor. وَلَمَّا اَرَادَ فِرْعَوْنُ اَنْ يَقْتُلَ مُوسَى. وَلَمَّا hatırlarsanız madi fiile geldiğinde dığında, diğinde veya ınca, ince anlamında kullanılırdı. Firavun Musa Aleyhisselam'ı öldürmek isteyince kâme raculun min âli firavune. Firavun'un ailesinden bir adam ayağa kalktı. Yektumu imanehu. İmanını ne yapıyordu? Gizliyordu. Yektumu neymiş? Keteme yektumu gizlemek demek. Ve kâle dedi ki اَتَقْتُلُونَ raculen en yekûle Rabbi Allah. Rabbim Allah'tır diyen bir adamı mı öldürüyorsunuz? وَقَدْ جَاءَكُمْ بِالْبَيِّنَاتِ مِنْ رَبِّكُمْ Ve size Rabbinizden apacık burhanlarla, delillerle gelmiş bir adamı mı öldürüyorsunuz diye onlara söyledi. وَقَالَ الرَّجُلُ Raşid, Raşid demek akıllı demek. Akıllı adam şöyle söyledi. Min ali Firavun, tabi Firavun'un ailesinden olan. لِمَاذَا تَتَعَرَّدُونَ لِمُوسَى Niçin Musa'ya karşı geliyorsunuz? Taarrada yeta'arradu, karşı çıkmak. Niçin karşı çıkıyorsunuz? وَلِمَاذَا تُؤْذُونَهُ Niçin ona eziyet ediyorsunuz? Bu da eziyetten gelme. İzâ lem tu'minu bihi, eğer ona iman etmiyorsanız fetrukuhu ve şe'nehu. Bu bir kalıptır. Onu ve halini, yani onu kendi haline bırakın anlamında daha doğrusu. Ne yapın? Onu kendi haline bırakın. Ve hallu sebilehu ve yolundan çekilin. İn yeku kâziben fe aleyhi kezibu. Eğer yalancı ise fe aleyhi kezibu. Yalanı onun üzeridir. Ve izâ âzeytumuhu, eğer ona eziyet ederseniz, vaka'tum bihi ve ona tabii ki ne yaptığınızda, vaka normalde düşmek anlamında, yani onun üzerine düşerseniz anlamında, yani daha çok irdelerseniz, şöyle şey de söyleyebiliriz, hani daha çok onunla uğraşırsanız. Ve kâne nebiyen ve peygamberse o, felekumul veylu, o zaman sizin vay halinize diyor. Veyl vay halinize de anlamda kullanılır. Ve in yeku sadikan, eğer dürüst ise yusibukum, başınıza gelir. Ba'dullezî ya'idukum, size vaat ettiği bazı şeyler ne yapar? Başınıza gelir. Yani mutlaka olur anlamında. Ve ya ihvani, ey kardeşlerim, la tagterru bi mulkikum, mülkünüz ile gururlanmayın. Ve la tagterru bi kuvvetikum, kuvvetinizle gururlanmayın. Ve cunudikum, ve askerlerinizle ne yapmayın? Gururlanmayın. Ya kavmi, ey kavmim, lekumul mulkul yevme. Bugün mülk sizindir. Zahirine fil ardı, yeryüzünde açıkça bir şekilde nedir? Sizindir. Hemen yansuruna min be'sillahi in cana. Allah'ın azabı bize gelirse kim bizi kurtarır diye söylüyor. Ve kâne cevabı Firavun, Firavun'un cevabı en kâle şuydu. Neymiş? Ma urikum illa ma era. Ancak gördüğümü size göstermek isterim. Ve ma ehdikum illa sebile raşad. Ben sizi ancak ve ancak doğru yola iletirim demeye çalışıyor.
Burada ma ile illa beraber kullanıldığında ne diyoruz? Ancak diyoruz. Ancak böyle yaparım anlamında. Ve arada raculu reşid, akıllı adam istedi. En yuhazzire kavmehu, kavmini uyarmak istedi. Su'el akibeti, kötü sonuçtan, akibe sonuç demek, su kötü sonuçtan uyarmak istedi. Ve masira zalimin, ve zalimlerin gideceği yerden onları korumak istedi, onları uyarmak istedi. Ne demiş bakalım? Ve ya kavmi, ey kavmim, inni ehâfu aleykum, ben sizin üzerinize korkuyorum. Misle yevmil ahzab, ahzab günü gibi olan o durum için sizin üzerinize korkuyorum. Yani bunların tabii ki detayına tefsirlerden, siz de meallerden, tefsirlerden bakabilirsiniz. Misle de'bi kavmi Nuhin ve Adin ve Semud vellezine min ba'dihim. Tabi Nuh Aleyhisselam'ın kavmi Ad gibi, bir de Semud gibi işledik onları zaten. Vellezine min ba'dihim, ve onlardan sonra gelenlerin sonu gibi olmasından korkuyorum. Ve mallahu yuridu zulmen lil ibad. Allah kulları için tabii ki zulmü istemez asla. Ve havvefehumur raculu reşid, akıllı adam onları korkuttu. Yevmel kıyame, kıyamet gününden korkuttu. Ve ne demiş bakalım? Ve ma yevmul kıyame, kıyamet günü nedir? Yevme yefirrul mer'u min ahihi, kişinin kardeşinden ve ummihi ve ebihi, annesinden ve babasından ve sahibetihi ve benihi, arkadaşından ve çoluk çocuğundan veya buradan sahibet eşinden dersiniz. Likulli imri'in minhum yevme izin şe'nu yughni. Onlardan her birinin o gün onu meşgul edecek bir durumu vardır. Kıyamet gününden bahsediyor tabii ki. El-ahillâ'u, dostlar, yevmeizin o gün ba'duhum li ba'din aduvun, bazıları bazılarına düşmandır. İllel muttakin, Allah'tan korkanlar hariç tabii ki. Gerisi düşmandır birbirine. Ve la ensabe beynehum yevmeizin ve la yetesâelûn. Tabii ki aralarında o gün herhangi bir nesep, bir soy yoktur ve birbirlerini de aramazlar, sormazlar. Yevme yunadil melikul cebbar. Cebbar olan Melik'in söylediği, çağırdığı gibi. Limenil mulkul yevme. Bugün mülk kimindir? Lillahil vahidil kahhar. Tek olan ve kahhar edici Allah'ındır. Kıyamet gününden bahsediyor. Tabi devam ediyor, ne diyor? Yevme yefsa'un nasu, insanların ne yaptı? Korktuğu ve yesruhune ve bağırıp çağırdığı ve yunadi ba'dhum ba'da, bazıları bazılarını çağırdığı gündür. Ve yevme yuvellûne mudbirine mâ lehum minallahi min asim. Ve yevme o gün yuvellûne mudbirine, arkalarını dönüp gidecekler. Mâ lehum minallahi min asim. Tabii ki nedir? Onlardan Allah dışında onlardan herhangi birini kurtaracak kimse yok. Fekâle raculu reşid, akıllı adam dedi ki ve ya kavmi, ey kavmim, İnni ehâfu aleykum yevmet tenad. Ya kavmi, ey kavmim, inni ehâfu aleykum, sizin üzerinize korkuyorum. Yevmet tenad. Tenad demek çağrışma, bağırışma anlamında. O insanların yaptığı o günden tabii ki ne yapıyorum? Sizler üzerinize korkuyorum. Yevme tuvellûne mudbirîne. O gün gerisin geri arkanızı dönüp gideceksiniz. Mâ lekum minallahi min asim. Allah dışında tabii ki kurtarıcı yoktur. Ve men yudlillahu femâ lehu min had.
Kim Allah kimi delalete koyarsa, düşürürse onun için bir kurtarıcı, hidayet verici tabii ki yoktur. Ve kâle racul reşid, akıllı adam dedi ki innallâhe kad vehebekum ni'meten. Allah size muhakkak nimet verdi. Velakinnekum fakat sizler ma araftum fadlaha onun faziletini, iyiliğini bilemediniz. Ve ma kadertumuha hakka kadriha onun hakkıyla ne yapmadınız? Hakkını vermediniz. Hatta izâ zehebet gittiği vakit teesseftum aleyha üzerine üzüldünüz. Zalike Yusufun nebiyyü aleyhissalatullahi ve selamuhu. Bu Yusuf aleyhisselamdır diyor. Geçmişten bahsediyor. Ellezî ma araftumuhu ve lem takdiruhu kadrehu. Onu tanımadığınız ve ona hakkıyla kadrini vermediniz. Yani ona hakkıyla değerini vermediğiniz Yusuf'tur. Velakinnehu lema mate. Öldüğü vakit fakat kultum dediniz ki Subhanallahi nebiyyun ve lake Yusuf. Yani peygamber var, Yusuf gibisi yok diye böyle söylediniz. Sonra melikun ve lake Yusuf. Kral ama Yusuf gibisi yok. Yani kral vardır ama Yusuf gibisi yoktur gibi bu bir tabir. Raculun ve lake Yusuf. Adam var ama Yusuf gibisi yok. Ve men lena bi nebiyyin ba'de. Ondan sonra bize nereden peygamber gelir? Men lena bi mislihi. Onun gibi biri nasıl gelir? Ebeden asla len ye'te misluhu onun benzeri gelmez dediniz. Ve lekad ca'akum Yusufu. Şüphesiz ki Yusuf Aleyhisselam geldi sizlere. Min kablu önceden bil beyinati delillerle. Femaziltum fi şekin şüphe etmeye devam ettiniz. Mimma ca'akum bih size getirdiği şeyden şüphe etmeye devam ettiniz. Hatta izâ heleke Yusuf Aleyhisselam vefat ettiği vakit kultum dediniz ki len yeb'asallahu min ba'dihi rasula. Allah ondan sonra herhangi bir peygamber, bir elçi yollamayacaktır. Gelecek zamanın olumsuzu değil mi? Öyle dediniz. Kezalike tef'alune ba'de hâzen nebiyyi eyden. Bu peygamberden sonra da aynısını yapacaksınız. Ve tendemune ve pişman olacaksınız diye akıllı adam onlara vaaz etmeye, söylemeye devam ediyor. Evet, ikinci bölümde ise nasihatur racul, adamın nasihatı. Baktığımızda ve va'aza raculu adam vaaz etti, yani nasihat etti kavmehu kavmine ve bedele lehum vuddehu onlara sevgisini sundu, çabaladı. Ve nasihatehu ve nasihatini gösterdi onlara. Harcadı da diyebilirsiniz. Bedele harcamak anlamında kullanılıyor. Ve kâle lezî âmene ya kavmi ittebi'ûni ehdikum sebîle reşad. Ve kâle lezî âmene iman eden kişi dedi ki ya kavmi ey kavmim ittebi'ûni bana tabi olun ehdikum sebîle reşad size doğru yolu göstereyim. Ve alime raculu reşidu ennel kavme fi sekretin minel hayatid dünya. Alime raculu reşid akıllı adam bildi ki ennel kavme kavim fi sekretin bir sarhoşluktadır. Minel hayatid dünya dünya hayatından bir sarhoşluğun içerisinde. Ve enne firavune ve şüphesiz ki Firavun mağrurun bi mulkihi ve kuvvetihi. Mağrurun bir şeyle gururlanmak demek. Mülküyle gururlanıyor ve kuvvetihi ve kuvvetiyle gururlanıyor. Velakinne hadil hayate fakat bu hayat hulmun bir rüyadır. Minel ahlami rüyalardan bir rüyadır. Yani sadece bir rüyadır. Ve enne dünya zillun zail ve dünyada geçici bir gölgedir.
Diye adam biliyor bunu zaten. Ve arafe raculu, adam bildi ki ma yemna'ul kavme min ittiba'i Musa. Kavmi Musa Aleyhisselam'a tabi olmaktan men edeni de bildi. Zalike bi ennehum sukara, çünkü onlar neydi? Sarhoştular. Bisekreti dünya, dünyanın sarhoşluğuyla ne olmuşlardı? Sarhoştular. Ve sekranu ma yesma'u ve ma yeş'uru. Sekran tabii ki sarhoş adam. Ma yesma'u işitmez ve ma yeş'uru ve bir şeyin farkına varamaz. Zalike bi ennehum haythu la yesma'une savta Musa. İşte bundan dolayı demek ki onlar Musa Aleyhisselam'ın sesini duymuyorlar. Ferade en yunebbihum min gafletihim. Onları o gafletlerinden, o sarhoşluklarından uyarmak, tembih etmeye çalıştı. Fekale ve şöyle dedi. Ya kavmi, ey kavmim, innema hâzihil hayâtud dünya. Şüphesiz ki bu dünya hayatı sadece metaun nedir? Bir eşyadır. Ve innel âhirete hiye darul karar. Ahiret ise karar yeri yani sabitlik yeridir anlamında söylüyor. Ve tafikal cuhhalu min kavmihi yed'unehu ila'l kufri. Şurayı böyle vav yapabiliriz. Yed'unehu ila'l kufri ve şirki ve yed'unehu ila dinil aba. Ve tafikal cuhalu, cahiller başladılar. Tafika başlamak anlamında min kavmin kavminden yed'unehu onu davet etmeye, ila'l kufri küfre davet etmeye başladılar cahiller. Ve şirki ve şirke tabii ki. Ve yed'unehu ila dinil aba ve onları babaların dinine davet etmeye başladılar. Fe izâ kâle lehum ta'âlû ilallahi, adam onlara Allah'a gelin dediklerinde kâlu dediler ki lehu adama irci ila dinil aba, babaların dinine dön. Ve lema balagu fi'd daveti, davette aşırıya kaçtıklarında adam onlara şöyle söyledi. Ve ya kavmi, ey kavmim, mali ed'ukum ilen necati, ne oluyor da ben sizleri necata yani kurtuluşa çağırıyorken ve ted'uneni ilen nari, siz beni ateşe çağırıyorsunuz. Ted'uneni li ekfure billahi, Allah'ı inkar etmeme davet ediyorsunuz. Ve uşrike bihi ve ona şirk koşmamı. Ma leyse li bihi ilmun. Benim o konuda herhangi bir bilgimin olmadığı bir şeyde Allah'a şirk koşmamı davet ediyorsunuz. Beni ona çağırıyorsunuz. Ve ene ed'ukum ilel azizil gaffar. Ben sizleri aziz ve gaffar olan Allah'a çağırıyorken siz beni ona küfretmeme ve şirke girmeme çağırıyorsunuz. Ve kâle lehumur raculu reşid, akıllı adam onlara şöyle dedi. Eyyü nebiyyin câe min âlihetikum. İlahlarınızdan hangi peygamber geldi diye sordu. Ve eyyü kitabin nezele, hangi kitap nazil oldu, indi? Ve men da'a ileyhi, ve o kitaba kim çağırdı? Var mı öyle bir şey? İn hiye illa esma'un semmeytumuha entum ve âbâukum. Ancak ve ancak bu da nedir? Sizlerin ve babalarınızın isimlendirmiş olduğu isimlerdir. Ma enzelallahu biha min sultan. Allah onlarla herhangi bir saltanatı indirmemiştir. Ve haulâi rusulullahi, onların hepsi Allah'ın elçisidir. Da'u ilallahi, Allah'a çağırdılar. Zalike İbrahim aleyhisselam. Tabi İbrahim aleyhisselamdır bu. Ve Yusuf ve hâda nebiyullahi Musa. Bu da kimdir tabii ki? Allah'ın peygamberi Musa aleyhisselamdır. Ve fi kulli şeyin lehu aye. Her şeyde ona bir ayet, bir delil vardır. Ve fi kulli mekanin lehu da've, ve her mekanda ona davet vardır. Yani Allah'a davet vardır. La cereme ennema ted'uneni ileyhi leyse lehu da'vetun fid dunya ve la fil ahire. Şüphe yok ki diyor, Beni çağırdığınız şeyin ne dünyada ne de ahirette bir daveti yoktur. وَلَمَا يَئِسَ الرَّجُلُ مِنْ hidayetihim. Bu akıllı adam onların hidayetinden ümit kestiğinde ve se'ime racul adam bıkınca min beladetihim ahmaklıklarından terekehum onları bıraktı ve kâle lehum ve onlara şöyle söyledi. Fesetezkurûne mâ ekûlu lekum size söylediklerimi hatırlayacaksınız ileride. Ve ufevvidu emri ilallah ve ben emrimi durumumu Allah'a havale ediyorum. Ufevvidu demek havale etmek demektir. İnnallâhe basirun bil ibad Allah kullarını görendir diye adam onlara söyledi. Ve gadiben nasu insanlar kızdılar ve erade alu firavuna Firavun ailesi istedi en yaktuluhu onu öldürmeyi velakinnallâhe asamehu fakat Allah onu korudu ve ehleke a'dahu ve düşmanlarını da helak ettirdi. Fevekâhullahu seyyiati ma mekeru onların yapmış olduğu o komploların kötülüğünden Allah onu korudu. Ve hâke bi âli firavune su'ul azab ve tabii ki Firavun ailesine su'ul azab en kötü azap ulaştı diyebilirsiniz veya elde ettiler de diyebilirsiniz. En kötü azap onlara gelmiştir. Evet, bir sonraki dersimizde inşallah Zevcu Firavun'a Firavun'un eşi adlı bölümü okuyacağız. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olun ve çevrenize de lütfen bizi desteklemek için paylaşırsanız çok sevinirim. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.